İşte kanka alan burası. Burada savaş yapacağız. Tamam ben arkayı koruyorum, sen önü kolla, tamam mı? Tamam kanka, ben şu an hayal ediyorum var ya. Hmm, gelseler şöyle birisine bir tane tekme çakarım. Öbürüne bir, bir tane yumruk çakarım. Ah şahane. Evet ya. Tamam o zaman ee, ben şey yapıyorlar. Aha geliyorlar kanka. Tamam. Kanka ne güzel bir tane şansım varsa artık. Peach'ler geldi yani ee, şeyler geldi, güçsüzler geldi. Dikkat et, belki arkalarından destek gelebilir. Tamam. Saldırın. Bekle lan. Kanka oturayım böyle. Şey yapayım, geline böyle yumruk çek. Kanka ben birazcık uyuyacağım. Ne uyuması oğlum? Yok uyuyacağım. Kanka ben adamlara böyle bakarım. Nasıl bakarsın? Bekle göstereceğim şimdi. Yellow. Yellow. Ananın. Lan. Bak kanka adamlara ben böyle bakarım. Çok aşağıdasınız lan, ağlayın diye bakarım ben böyle. Kanka iyi ki de yaprağını söktüler, yoksa bunlar senin yaprağını alıp şey yaparlardı. Kendilerine takarlardı aynen. Huh. O zaman başlayalım. Başlayalım. Gelin lan buraya. Sen gel lan. Oha sen niye bu kadar büyüksün? Sana ne, sana mı soracağız? Hmm. Saldırıya geçin. Siz bana. Oğlum bir tane tekme çaksam sen havaya uçacaksın ya. Şöyle gel lan. Oha lan bekle, ne oldu buna? Neresi kırıldı hemen? Abi oyun bug'a girdi, bekle ya. Gel lan. Yerde bile sizi öldürebilirim. Al kalktım ayağa, ne oldu? Bırak beni. Git. Kafamda ne yapıyorsun? Gitsene.
Oha, herkes alıyor. Götünüz yiyorsa teker teker gelin lan. Kanka sana geliyorlar, dikkat et. Görüyorum. Bırak lan onu. Ona saldıramazsın. Ona saldıramazsın. Aman kodumun. Sen hala ayağa mı kalkmaya çalışıyorsun ha? Bir vurdum mu kolunu parçalarım ha. Sen de gel lan. Anca yukarıya bakarak dövüşürsünüz zaten. Şöyle bir tane ters takla atalım. Allah, atamadım, rezil olduk. Gel lan. Oo, sıkıştırdım. Güzel iş hallediyorum. Oo. Oo. Anca ona mı saldırıyorsunuz? Gelin de bana saldırın. Ben büyüğüm diye benden korktu. Hı hı, sadece ben kaldım. Emin misin? O ses de nereden geldi lan? Bir kişi kaldı. Gel bakayım, gel gel. Tek hamleyle. Olur mu ya? Büyük olunca herkes çok hızlı yaralanıyor. Melon Playground'da da böyle. Adama dokununca direkt kafası kopuyor. Bak bu gıcık gıcık. Sen bana daha saldıracak mısın? Hadi gel bakayım, gel.
Hadi gel uçak oynayalım. Bak ben şimdi seni fırlatacağım. Korkmak yok, tamam mı? Aman kodumu. Ya da ikiye bölünce korkmak yok. <laughs> Ah ne oldu lan burada? Oha, iki tane large grape'i öldürmüşler. Bu parçaları götürmem lazım. Da ben hepsini nasıl götüreyim? Şurada küçük bir tane grape var, hemen ona gideyim bari. Geldim. Geldim. İlk önce seni almalıyım. Beni almana gerek yok. Tamam. Sen bilirsin. Geldim. Siz hainler, siz hainler. Şu piç kafalarına da top oynarım vallahi. Git lan buradan. Ama yapraksız da çok komik duruyorum ya. Neyse, alayım şu peach artık. Ay peach diyorum, grape'i. Tamam. Sadece seni laboratuvara götüreceğim. Neden? İyileştirmek için. Peki sen bilirsin. Gidiyoruz. Koşa koşa gideceğim. Allah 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 Allah. Daha birisi varmış. Allah belanı. Yanlışlıkla sildim. Yanlış tarafa bakıyorsun. Hmm, flip tam. Gel bakalım. Şimdi senin icabına bir tane bakalım. Hı, tam laboratuvar hemen oradaymış. İki adımda gideriz zaten. Puh. Sen kime saldırmaya çalışıyorsun ha? Zaten laboratuvarın koruyucuları da var. Güzel.
Oğlum gitsin. Ananı aradı. Ben laboratuvarı sildim değil mi yanlışlıkla? Şey nerede lan? Buradaki. Kim kıpırdıyor lan burada? Demek ki sen kıpırdıyorsun. Senin ben ananı kim? Sen daha ölmedin mi ha? Sen kime şekil yapıyorsun? Ama ben de ölüyorum. Ayağımı koparmış. Lütfen yalvarırım bana yardım et. Oha ağzının kafası kopukken konuştu. Gördün değil mi? Gördüm gördüm. Üf, her yerimiz kanıyor bizim de ya. Sabahtır savaşıyoruz, dövüşüyoruz. Hı hı. <coughs> Ne oldu? Neye bakıyorsunuz? Large Grip e, beş birkaç tane hayatını kaybetmiş savaşta. Oha ama ya. O e, Peach'lere haddini bildireceğiz. O sırada gelişmiş bir tane Peach gelir. <coughs> Siz öyle sanın. <laughs> O sırada tam o sırada silah üretilmiştir. Hmm. Siz öyle sanın. Sizi öldüreceğim. Oo, büyükler de yapmışsınız. Bu ses nereden geldi? Ben ne bileyim. Baksana bir arkana. Ananın ama. Elindekini denemek ister misin?
Öldün mü? Tabii ki de öldü oğlum. Biz o zaman boşuna niye bu silah yapalım ha? Salak kılıcını, bunun ismi kılıçtı değil mi? Aynen. Kılıcını burada bırakmayacaktın. Salak. Kılıcını adama saplayıp geri yapmayacaktın. Sana bir şey diyecektim. De. Bizden, bizden olmalısın. Onlar seni kandırıyor. Yo. Haydi Allah'a emanet koçum. Bilim adam, bilim adam bir şey diyeceğim. Ee, şimdi e, hani senin çatından sesler geldi mi? Evet ya, böyle sanki üstte bir şeyler var gibi. Ama kuş kedidir ya, bir şey yapma, orman zaten burası. Sen öyle san. Üstte kılıçlı bir tane peach var. Kılıç ne? Bilmiyor musun? <coughs> Al verdim. Demirden yapılmış sivri bir şey. Oo, ne kadar can acıtıyor. Adamı tek hamlede yere yapıştırıyor. Oho, bu çok güzel. Bunu özel bölmeler yerine koymalıyız. Hemen. Hemen koyalım şöyle. Tamam. Yakında bunu da kopyalayacağız. Kopyalama, kopyalama silahı gelince. Hey gel, sana bir şey göstereceğim. Tamam geliyorum, beklemen lazım. Tamam. Bekliyorum, hadi gel. Sence ne çıktı? Silah mı? Evet, silah yaptım. Bir kere büyütme cihazı, onu daha da önceden yaptım. Oo, o zaman çok güzel. Ama ben şu Grape'i size emanet edeyim. Tamam, iki saniyede canlandırırız. İğne yaptık artık. İğne mi? O ne? İnsan canlandıran bir şey. Oha, çok güzelmiş. Tamam o zaman şöyle kapı otomatik açılsın. Geçin. <coughs> Al, gönderdim size. Tamam, bekleyin. Yakında iğne fırlatıcı silah da yapacağız. Oo, çok güzelmiş. Tabii ne sandın? Hah, neredeyim ben? Oh, o elindeki ne de? Hatırlamadım mı? Ha, şimdi hatırladım. Bir anda bilincimi kaybettim. Tabii iğneler daha gelişmediği için.
Birisi geldiğinde kullanmaktan hiç çekinme. Direkt şöyle demir yerlerden sekebiliyor mermisi. Bak göstereyim mi? Bekle lan, niye sekmiyor bu? Öf, normalde sekiyor ama şu an ben sektiremedim. Alın ya da almayın. Ben bunun üstüne birazcık daha çalışacağım. Sonra en güçlü şeyimize takarız. Ama ben bir şey daha sürpriz yaptım. Neymiş? Benim aklıma bir şey geldi. Neymiş neymiş? İki tane large grape'in yapraklarını birleştirip gene büyük bir tane meyve elde ettik. Oha, çok güzel. Yani o nasıl oluyor? Large'dan daha büyük yapıyor. Oha. Peki bunun ismi ne? Titan meyve. Hmm, güzelmiş. Meyve nerede? Şu an üstünde birazcık çalışıyoruz ama şu an kullanabilirsiniz. Sadece rastgele çalışıyoruz öyle. Hmm, güzelmiş o zaman. Çok acil durum olduğunda kullanın bence. Ama large'lar yiyebiliyor. Birazcık büyük biliyorum ama olsun, sıkıntı yok. Yenisi vardı zaten. Bilerek böyle yaptım. Test amaçlı. Ve kötü bir haberim daha var. Ee, onlar bizden şey çalmışlar. Bir şeyler çalıp çalıp e, fikir çalıp çalıp yapmışlar. Hatta bak, large şey yapma meyvesi var. Ben de peach şeyi. Bunu ince large'a dönüşüyorsun. Ama peach olan. O yüzden yemeyeceğim. Duvara atacağım. <coughs> Iy, duvar, duvar kirlendi ya. Neyse tamam, o large'ı çağır. İsterseniz şimdi yapın. Önemli bir an olduğunda. Yani savaş çok şey olduğunda. Tamam. Peki. Ölüyorum. İğne nerede? Ölüyormuş. Tamam. Artık hiç tedirginlenmeye gerek yok. Oy. Neredeyim ben? Burası neresi? Ha, ormanmış. Ben de bilincimi kaybettim. Hey large P ay large peach bir iki üç. Efendim. Acil gelmen lazım. Geliyorum.
Sence biz seni nasıl bizden yaptık? Nasıl bizden yaptık? Yaptınız. <coughs> Aa. Bekle lan, ben sizden değilim ki. O koca meyve de ne? Yo, bu koca bir tane meyve değil ki. Sakla sakla bunu, sakla. Saklamaya çalışıyorum. <coughs> Al, sakladım. Tamam, gittim.